Sevgili arkadaşlar, seracılık başlığıyla izleyeceğiniz bu dizi 6 programdan oluşuyor. Bu program boyunca seracılığın ne olduğu, ne tür koşullar gerektirdiği ve sera yetiştiriciliği konularında bilgiler vermeye çalışacağız. Amacımız sizlerin kitaplarınızdan öğrendiğiniz bilgileri görüntülerle desteklemek. Bu ilk programımız bir anlamda seracılığa giriş niteliğinde. Konumuza seranın ne olduğunu tanımlayarak başlayalım.
Seralar, bitkisel üretimin bütün yıl yapılabildiği yapay ortamlardır. Diğer bir deyişle üretimin dış ortamda yapılamadığı dönemlerde üretim yapılabilen yapılardır. Seraların örtüsü saydam malzemeden yapılır. Böylece sera içine ışık ve enerji girişi sağlanır. Yapıya giren enerji sera etkisi sonucunda yapı içinde birikir. Böylece istenilen bitki yetiştirme ortamı sağlanır.
Ülkemizde seracılık daha çok üretimin dış ortamda yapılamadığı dönemlerde gerçekleştirilir. Bu nedenle genellikle iklim koşullarının daha uygun olduğu bölgelerde yaygındır.
Bu alanlar Hatay'dan itibaren Akdeniz ve Ege kıyı şeridi boyunca İstanbul'a kadar uzanmaktadır. Seracılığın en yaygın olduğu illerimiz Antalya, İçel, Muğla, İzmir ve İstanbul'dur. Bu bölgeler deniz sahilinde olması ve soğuk kuzey rüzgarlarını önleyen dağ dizisinin güneyinde bulunması sonucu özel mikroklima alanları niteliğindedir. Su kaynağının ve toprak varlığının bulunduğu bu alanlar bugün yoğun üretimin yapıldığı sera alanlarına dönüşmüştür. İstanbul ve Yalova bölgesinde sera yapımı kuzeye karşı korunmamıştır. Buna karşın bu yörelerde ilkbahar ve yaz aylarında çiçek yetiştiriciliği yaygındır. Ülkemizde sera yapımı özellikle saydam plastik malzemelerin örtü olarak kullanımı ile yayılmıştır.
Sera yapımı üreticiler, yerel marangoz ve demirci ustaları ve özel firmalarca gerçekleştirilmektedir. Bunun sonucu olarak birçok sera tipi ortaya çıkmaktadır. Üreticiler tarafından yapılan seralar genellikle ahşap iskeletli, plastik örtülüdür. Bunlar yerel yapı malzemeleri kullanılarak gerçekleştirilmektedir. Yalova bölgesinde kestane dalları yaygın malzeme olarak kullanılır. Diğer bölgelerde çam kerestesi ana malzemeyi oluşturmaktadır. Bu malzemeler bazen hiç işlenmeden de kullanılabilmektedir. Marangoz tarafından yapılan seralarda ise ahşap işlenerek daha düzenli seralar yapılmaktadır. Demirci ustaları tarafından yapılan seralar çelik iskeletli ve genellikle cam örtülüdür. Çelik malzeme olarak tesisat boruları ya da çelik profiller kullanılmaktadır. Seraların birçoğunda standart malzeme kullanılmamış ve bir projeye dayandırılmamıştır. Seralar çok kolonlu yapıldığından içleri büyük oranda bölünmektedir. Bu nedenle de teknik tarım uygulaması zorlaşmaktadır. Yapımda çelik malzeme kaynakla birleştirilmekte ve boyanmaktadır. Bu nedenle aşırı paslanmadan dolayı seranın ömrü kısa olmaktadır. Zamanla elde edilen deneyimler sonucunda daha düzenli seralar yapılmış ve seri üretimlere geçilmiştir. Bunun örneğini Antalya bölgesindeki demirci ustaları vermiştir. Özel firmalarca yapılan seralarda ya yerli üretim ya da bütünüyle ithal malzeme kullanılmıştır. Değişik tipleri olan bu seralar genellikle çelik iskeletli ve cam örtülüdür. Birçok firma Hollanda Venlo tipi seraları örnek olarak ülkemiz koşullarına uyarlamıştır. Çelik malzeme galvanizle kaplanmış ve kaynak yerine civata ile birleştirilmiştir. Bazı firmalarsa seranın bütününü ithal ederek Avrupa'da kullanılan seraların ülkemizde yapımını gerçekleştirmiştir. Böylece modern seraların ülkemize de girmesine öncülük yapmışlardır. Ülkemizde kullanılan bir diğer sera tipi ise tünel tipi seradır. Bu seralar tesisat borularının kıvrılması ve üzerine polietilen örtü gerilmesi yoluyla gerçekleştirilir. Önce Yalova bölgesinde kullanılmaya başlanılan bu sera tipi zamanla ülkenin bütün bölgelerine yayılmıştır. Başlangıçta yarım daire, yaylı ve bireysel yapılan bu seralar zamanla dik duvarlı, yay çatılı ve blok biçiminde yapılmaya başlanmıştır.
Sera yapımı sera yerinin seçimiyle başlar. Sera yerinin isabetli seçimi sera yetiştiriciliğinde başarıyı büyük oranda etkiler. Sera yerinin seçimi ülke boyutunda, yerel hatta işletme düzeyinde olabilir. Sera yeri ve o yere uygun sera tipi seçilirken öncelikle yerin ekolojik koşullarına dikkat edilmesi gerekir. Bunlar ışık, sıcaklık, yağış şekli ve rüzgar gibi özelliklerdir. Bunların yanında toprak ve topografya, arazi yönü, sulama suyunun temini ve ekonomik faktörlere de çok dikkat edilmelidir.
Her şeyden önce kar yağışının yoğun olduğu bir yerde sera yapılacaksa, sera kar yüküne dayanıklı olmalıdır. Sera ısıtmasız ise mutlaka bireysel, yani tek çatılı olmalı ve çatı eğimi fazla tutulmamalıdır. Kar yağışının olabildiği bir bölgemizde blok tipi ve düşük çatı eğimli bir sera, çelik iskeletli, cam örtülü olmasına karşın kar yağışı sonucunda bütünüyle yıkılmıştır. Sera kurulacak yerde rüzgar durumu mutlaka araştırılmalıdır. Seralar için en tehlikeli olay rüzgardır. Sera yerleri seçilirken soğuk ve kuvvetli rüzgarların seralara doğrudan gelmeyecek biçimde, yani rüzgardan korunmuş yerler olmasına dikkat edilmelidir. Bu mümkün değilse sera şiddetli rüzgara dayanıklı yapılmalı, en azından seranın dar yüzeyi şiddetli rüzgara karşı verilmelidir. Bu konulara uyulmayan bir seradaki acı sonuçları görüyorsunuz. Sera, dere kenarında yapılacaksa hiç akla gelmeyecek bir sürprizle karşılaşılabilir. Şiddetli sağanak yağış sonucu oluşacak sel, dereden taşıp serayı bütünüyle basabilir veya sürükleyebilir. Seracılıkta başarı, sera toprağının yetiştirilecek bitkilere uygun olması, arazi topografyası ve yönü, uygun sera yapımı, uygun ve yeterli sulama suyu teminiyle arttırılabilir. O halde sera yeri seçilirken bu koşulların da varlığı unutulmamalıdır.
Sera yeri ve tipi belirlendikten sonra ele alınması gereken konu seranın planlanmasıdır. Bu kapsamda seraları oluşturan yapı elemanlarının özellikleri saptanmalı, sera üzerinde etkili olan yükler belirlenmeli ve sera projelenmelidir.
Sera yapı elemanlarından beklenen en önemli özellik, yapı elemanlarının üzerine gelen rüzgar, kar gibi etmenlere ve iç ağırlıklara karşı dengesi bozulmadan emniyetle karşı koymasıdır.
Buna ek olarak sera yapı elemanlarının fazla gölge yapmaması, ısı iletimi düşük, kolay kullanılabilir, hafif ve maliyetinin ucuz olması istenir. Sera yetiştiriciliğinde başarı, seranın yapımına bağlıdır. Burada yapılacak hata genellikle kalıcıdır. Seranın ömrü boyunca devam eder ve yetiştiriciliği ya olumsuz etkiler ya da büyük zarar ve felaketlerle sonuçlanır. Serayı oluşturan yapı elemanları temelden çatıya doğru, temel zemini, temel duvarı, kolonlar ve duvarlar, çatı elemanları, örtü malzemesi ve diğer elemanlardan oluşmaktadır. Temel, sera üzerindeki etkili yükleri zemine ileten yapı elemanıdır. Boyutlandırılması bu yüklere ve sera iskelet sistemine bağlı olarak yapılır. Temel, üzerine gelen yükleri emniyetle taşımalıdır. Ayırıcı rüzgar yükünün devirme ve emiş kuvvetine karşı serayı yerinde tutabilecek uygun ağırlıkta olmalıdır. Bu nedenle çoğu zaman sürekli temel yapılır. Böylece sera toprağının dış çevreyle ilişkisi de koparılmış olur. Temelin özenle yapılması gerekir. İyi bir temel oluşturmak ve diğer yapı elemanlarının yerlerinin iyi seçimi için temel zemininin tesviye edilmesi ve işaretlenmesi gerekir. Serayı oluşturan iskelet elemanları, sera yükünü taşıyan, temele kadar ileten ve serayı çevreleyen elemanlardır. Bu elemanlar kolonlar ve sera duvarı, çatı makası, aşıklar, mertekler, rüzgarlıklar ve oluklardır. Bu elemanların yapılışı sera tipine ve kullanılan yapı malzemelerine göre farklılıklar gösterebilir. İskelet elemanlarının uygun biçimde yapılışı seranın sağlam oluşunu sağlayacağı gibi sera içi iklim koşullarının da uygun olmasına yardımcı olacaktır. İskelet elemanları belirli bir düzen içinde kullanıldığında sera içinde elverişli çalışma alanları yaratılabilir. Projesiz yapılan seralarda bölünmüş ve çalışmanın güçleştiği bir sera alanı yaratılmaktadır. Örtü malzemesi sera içi iklim koşullarının yaratılmasında büyük paya sahiptir. Seralar için kullanılan belli başlı örtü malzemeleri yumuşak plastik, sert plastik ve camdır. Örtü malzemelerinin kendine özgü özellikleri vardır. Cam, diğer malzemelere göre ışık geçirgenliği, ısı yalıtımı, dış kuvvetlere karşı dayanımı, kullanım süresi, sera içinde nem yoğunlaşması ve sera içinde modern teknoloji donatımlarının uygulanması açısından uygun bir malzemedir. Ancak kaplaması daha zor olduğu gibi ilk maliyeti de yüksektir. Özel iskelet elemanına ihtiyaç duyar.
Yumuşak plastik en yaygın kullanılan kaplama malzemesidir. Maliyeti düşük, basit ve az işçilik istemesi, kolayca örtülebilmesi ve basit bir iskelet elemanına ihtiyaç duyması nedeniyle özellikle küçük işletmelerce tercih edilmektedir. Plastik örtülü seralarda havalandırma sistemlerinin iyi yapılamayışı, seranın kolay soğuması, plastiğin suyu tutması sonucu nem birikmesi ve damla oluşumu fazla olmaktadır. Ayrıca bitkilerde hastalık oluşumu artmakta, ilaç kullanımı fazlalaşmaktadır. Ülkemizde havalandırma açıklıkları özellikle üretici ve yerel ustalar tarafından yapılan plastik ve cam örtülü seralarda en çok ihmal edilen konudur. Oysa sera içinin ısı ve nem dengesinin yaratılması, karbondioksit ve oksijen dengesinin ayarlanması ancak uygun boyutta ve uygun dağılımda yerleştirilmiş havalandırma açıklıkları ile mümkündür. En etkin havalandırma, hava çıkış deliklerinin çatı mahyasında ve sera tabanına yakın olması durumunda gerçekleşmektedir. Çünkü sera içinde biriken ısı ve nem hareketi daima yukarıya doğrudur. Bu hareket hava giriş ve çıkış deliği arasındaki yükseklik farkına bağlı olarak artar. Seralarda havalandırma açıklık miktarı, seranın yapıldığı yerin iklim koşullarına, özellikle rüzgar durumuna bağlı olarak değişir. Bu nedenle her bölge için özel olarak hesaplanmalıdır. Plastik örtülü seralarda çoğu kez havalandırma açıklıkları az ya da hiç yapılmamaktadır. Buralarda plastik örtü zaman zaman açılarak havalandırma gerçekleştirilmektedir. Havalandırma yapanlar ise yan duvarlardan yararlanmaktadır. Bu ise etkin bir havalandırmayı sağlamamaktadır. Tünel tipi seralarda bu sorun daha da büyüktür. Bu seralarda çoğu kez kapılar havalandırma açıklığı olarak kullanılmaktadır. Son yıllarda karşılaşılan sorunların ışığında hem cam hem de plastik örtülü seralarda havalandırma açıklıkları üzerinde daha titiz durulduğu izlenmektedir.
Sevgili arkadaşlar, seracılık dizimizin bu ilk programında sera yerinin seçimi ve sera yapı elemanları üzerinde durduk. Bir sonraki programda seralardaki çevre koşullarını, taban düzenlenmesini ve sulama konularını ele alacağız. Programları izlemeden önce kitaplarınızdan ilgili üniteleri okumanızı öneriyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.